Selamlar. Dur şunu düzeltelim. Bugün şey konusundan bahsedeceğim. Tanrı'nın olmadığı bir senaryo düşüneceğiz ve Tanrı'nın olmadığı o senaryoda senaryonun sonuçları hakkında konuşacağız aslında. Nasıl bir karanlığa gideceğimizi. Vikinglerde hatta böyle bir sahne vardı. Tanrı'nın sözleri olmadan her şey karanlıktır diye. Biraz bu muhabbetlerden bahsedeceğim. Tanrı yoksa bizi ne bekliyor? Diyelim ki Tanrı'nın olmadığını kabul ettik. Otomatikmen neleri de kabul etmemiz zorunlu olarak çıkıyor. Bundan bahsedeceğim. Şimdi girişi yaptık, anlattım neden bahsedeceğim. Şimdi başlıyoruz. Tanrı yoksa eğer, öncelikle anlam diye bir şey yok. Burası kesin. Bu zaten çünkü yani burayı yapan biri olmadığı için buraya anlam veren biri de olmayacak. Bak, senin hayatının anlamı belki olabilir ki o da uyduruk bir şey olmak zorunda zaten de neyse. Hayatının anlamı belki olur ama hayatın anlamı olmaz. Eğer Tanrı yoksa. Tanrı varsa hayatın anlamı olur. Tanrı bizi yarattı, işte imtihan ediyor falan filan. Ama Tanrı yoksa hayatın anlamı yok. Hayatının anlamı olabilir dediğim gibi. O da uydurma falan filan bir şey. Ölüm yani. Ölüm var artık. Çok da bir değeri olmaz. İlk şeyimiz bu. Tanrı yoksa hayatın anlamı olmaz. Bunlar çok tartışılacak bir şey. Şu an. Bunlar çok tartışılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum zaten. Öbürü şimdi tartışmalı nokta geldi. Tanrı yoksa ahlak da yok dedim. Çünkü şöyle bir şey var. Bu arada bunu şeyler falan filan da aklı başında adamlar, varoluşçular, Sartre falan filan kabul ediyor zaten. Çünkü zaten varoluşçuluğun başlangıç noktası Tanrı yoksa her şey mübahtırdan başlıyor. Neyse şunu anlatayım. Tanrı yoksa ahlak da yok ne demek? Tabii ki de insanlar Tanrı'ya inanmayı bırakınca ahlaksız olacak falan filan demiyoruz. Şundan bahsediyoruz. Ahlakı temellendiremeyecekler. Neyin iyi, neyin kötü olduğu konusunda tartışmalar çıkacak. Ondan sonra nasıl diyeyim, bir insana bunu niçin yapmalıyım diye sorduğunda da cevap veremeyeceksiniz. Tanrı varsa söylüyoruz. Şundan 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 Tanrı seni işte Tanrı yarattı, Tanrı her şeyi biliyor, Tanrı bunun kötü olduğunu söylüyor, bunu yapmaman gerektiğini söylüyor. Yaparsan işte cehenneme gideceğim falan filan. Ama Tanrı'nın olmadığı bir senaryoda bir aslanın geyiği yemesi kadar normal bir durum benim gidip birini öldürmem. Bu şekilde Tanrı yoksa herhangi bir ahlak da yok. Çünkü hiçbir şeyin bir ulvi değeri yok yani. Tamamen çürüyen organizmalarız, birbirimizi yiyoruz, itiyoruz falan filan. Bu kadar. Hiçbir anlamı yok. Tanrı yoksa ahlak da yok. Şimdi öbürü üçüncüye geçiyorum. Bir ateist, mesela diyelim ateist oldum, Tanrı'nın varlığını reddettim. Bu şekilde şu iki şeyi kesinlikle sonuç olarak şu iki şeyi de kabul etmem gerekiyor. Bu dünyanın, bu evrenin, bu varlığın bir anlamı yok. Ve bu dünya içinde de ahlak diye bir şey yok. Fenomen düzeyde tabii ki de var. Ama biz burada şunu anlatıyoruz yani. Objektif bir ahlak yok, evrensel bir ahlak yok ve ahlaklı olmam için bir neden de yok. Buraya kadar okey. Eğer Tanrı yoksa bunları kabul etmek zorundayız.
Diğer şeye geldik. Bu biraz daha radikal bir şey olarak gelebilir. Bu da Descartes Reis'ten gelen bir şey aslında. Neyse. Tanrı yoksa kesin bilgi de yok. Kendi varlığın dışında. O yüzden buraya dış dünya yok diye şey almış. Eğer Tanrı yoksa kendi varlığınız dışında, bunu her sefer söylemeyeceğim bunu. Bir seferde söylüyorum. Kendi varlığınız dışında, kendi benliğiniz, var olduğunuz dışında hiçbir bilgiyi kanıtlayamazsınız. Bütün bilgiler şüphelidir. Eğer Tanrı yoksa bir temele oturmaz. Tanrı'nın olmadığı bir senaryoda. Ateist olduğunda bunu kabul etmek zorundasın. Bunu Descartes de söylüyor. Şimdi isterse dünyanın en zeki adamı gelsin. Tanrı yoksa bütün bilgiler şüphe üstüne düşer. Zaten kendi felsefesinde de öyle. Bunu da başka bir videoda anlatacağım Descartes'in felsefesini. Niye Descartes önce gidip kendi varlığına sonra hemen Tanrı'ya atlayıp diğer şeyleri temellendiriyor? Çünkü Tanrı'ya atıf yapmadan bu şeyleri temellendirmenin, ne bileyim işte şu an bunu gördüğümü şey yapamam. Descartes'in felsefesi neydi? Descartes diyordu ki çok büyük güçte kötü bir cin beni şu an kandırıyor olabilir, elinde bir kağıt bu var diye, ama ben şu an rüya görüyor olabilirim. Bana böyle değişik illüzyonlar gösteriyor olabilir falan filan. Ya da en kesin görünen gerçekleri bile o cin benim mantık kurallarımı ele geçirip bu şekilde göstermiş olabilir diyordu Descartes. Bunu uzatmayalım. Yani temel olarak şu: Tanrı yoksa herhangi bir şeyin bilgisi kesin değildir. Bunları burada kısa kısa geçiyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Ben bildiğim için bana anlaşılır oluyor. Neyse, dediğim gibi niye kesin bilgi dış dünya yoktur diyorum. Sen beni çünkü algılarınla algılıyorsun değil mi? Gözün, burnun falan filan şu bu. Bir şeyleri bunlarla algılıyorsun, duyu şeylerinde, duyu organlarında. Ama duyu organlarına güvenebileceğini nereden biliyorsun? Dediğim gibi o mesela bizi duyu organlarımızın yanılttığı olmuyor mu? Birçok sefer yanıltmıştır değil mi? İnsanlar mesela hani şey örneği verilir bu felsefe muhabbetinde işte. Çubuğu şeye bırakıyorsun, bardağı mesela kırık gözüküyor, algı seni o an yanıltıyor ya da daha geniş örnekler de verilebilir de hiçbir örnek olmasa bile temelde şu dediğim şey çok sağlam bir şekilde orada duruyor. Kötü, büyük, güçlü, kötü bir cin bizi kandırıyor olabilir. Bu mümkündür. Bu böyle makuldür anlamında söylemiyorum. Tabii ki de saçma bir cinin bizi kandırması etmesi ama bu mümkün bir, olabilir bir senaryodur. Ve sen bunu çürütmen gerekiyor. Hayır, bir cin beni kandırıyor olamaz, gördüklerim gerçek. Tanrı dışında bunu kanıtlamanın bir yolu yok. Eğer bir tanrıya inanmıyorsan otomatikman kesin, kendi varlığın dışında herhangi bir kesin bilgi olmadığına, yani dış dünyanın olmadığına inanmak zorundasın. Herhangi bir şeyi kanıtlayamıyorsun. Burası da oturdu. Onun dışında bu dördüncü, Tanrı yoksa başka neyi kabul etmek zorundayız? Tanrı yoksa iradeyi de, iradenin olmadığını da kabul etmek zorundayız. Çünkü şöyle bir şeye geliyoruz. Tamamen mekanik bir dünya oluyor Tanrı yoksa. Şöyle anlatayım. Şimdi diyelim ki bir insan bir X eylemini yaptı. Tamam mı? Bir eylem yapıyorsun. Bu eylemin %100 bir nedeni vardır değil mi? Nedensiz eylem olamaz. Her eylem bir nedenle olmak zorundadır. Şimdi şöyle.
Bunu niye yaptın? Şundan, şundan, şundan veya şu cevap gelebilir. Bunu niye yaptın? Çünkü canım istedi. Şimdi bu canım istedi de bir neden midir? Nedendir. Çünkü canım istediği için bunu yaptım. Tamam. Peki canın niye onu istedi? Şundan dolayı, şundan dolayı, şundan dolayı. Sürekli nedenler var arkada. Hiçbir şeyi nedensiz yapamıyoruz. Bütün tartışma buradan dönüyor irade konusunda. Nedensiz eylem var mıdır? Nedensiz eylem yoktur. Çünkü imkansız nedensiz bir eylem düşünülemez. En azından bizim bu dünyamızın içinde ki zaten buradan bahsediyoruz. Nedensiz eylem olamayacağına göre bütün eylemlerin nedeni vardır. Ama o eylemimizin nedeni de başka bir nedenin sonucu olduğu için o neden de özgür değildir. O neden de onun sonucudur falan filan, bu silsile böyle gider. Bu yüzden herhangi bir iradeden bahsedemeyiz. Onun dışında bir şey, bunları çok hızlı mı geçtim bilmiyorum. Biraz daha böyle detaylı yavaş yavaş mı anlatmam gerekiyordu. Ama buraya ben kafama göre yüklüyorum öyle zaten. Denk gelen izlesin diye. Hızlıca böyle bir son toparlama. Tanrı yoksa, Tanrı'nın olmadığını kabul ettikten sonra şu dört şeyi mecburen kabul etmeniz, hayatınızı buna göre yaşamanız gerekecek. Ha bu arada şunu belirteyim. Yani çok konudan konuya atlıyorum ama bu saydığım şeyler Tanrı'nın varlığının kanıtı falan filan değil bu arada. Sadece Tanrı'nın yokluğunun getirileri. Eğer Tanrı yoksa bu dört şeyi kabul etmek zorundasınız diyorum. Tanrı'nın olmadığı bir senaryoda. Bugün dedim ki ben Tanrı yok. Otomatikman şu dört şeyi de demek zorunda kalıyorum. Bu dünyada, bu evrende, varlıkta bir anlam yok. Çünkü anlam koyucu yok. Ahlak yok. Çünkü ahlakı belirleyen yok. Dış dünya, kesin bilgi yok kendi varlığım dışında. Çünkü her şey şüpheli. Olabilirler dünyasında bir cin beni kandırıyor olabilir. Algılarımı ele geçirmiş olabilir. Ve irade yok. Çünkü her eylemin nedeni var. Her şey mekanik bir şekilde ilerliyor. Ve bu nedenden dolayı herhangi bir irade kalmıyor. Tamam. Peki Tanrı varsa bunlar nasıl var oluyor diye ufaktan bir soru gelebilir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tanrı varsa anlam var. Çünkü anlam koyan var. Tanrı varsa ahlak var. Çünkü ahlak koyan var. Tanrı varsa kesin bilgi var. Çünkü Tanrı, Descartes şöyle diyor. Çünkü Tanrı güvenilirdir, bizi kandırmaz. Tanrı varsa irade var. Çünkü ha bu arada irade varı sadece Tanrı varsa da kanıtlayamıyorsun. Dinin de olması gerekiyor. Çünkü bunu bize haber yoluyla geliyor. Allah diyor ki işte böyle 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 size imtihan ediyorum, şöyle böyle falan filan. Haber veriyor yani. O yüzden bu son maddeyi sadece Tanrı varsa da kanıtlayamayız gibi geliyor. Üstüne pek düşünmedim ama din varsa %100 bu dördü zaten kanıtlanıyor diyelim. O şekilde yani Tanrı yoksa, din yoksa her anlam, ahlak, dış dünya, irade yok. Bunlar sonuçlar, kabul etmek zorundayız. Şimdi geri kalanda da biraz sohbet etmek istiyorum. Yani Tanrı'nın olmayışı hayatımızı, her şeyi tamamen karanlığa boğuyor. Burası kesin. Tanrı'nın yani bazen şey muhabbeti dönüyor ya. İşte ateistler sorumluluktan kaçmak için ya da nasıl diyeyim hayatlarını kolay yapmak için çıkıyorlar falan filan. Ya bu ergen düzeyinde böyledir. Çoluk çocuk ateist tamam böyle olabilir ama bu işi ciddiye araştıranlar, cidden ciddiye alanlar böyle olmadığı kesin. Çünkü Tanrı'nın Olmadığını söylemek çok çok zorlu sonuçlarla birlikte geliyor. Bunları kabul etmek çok zor. Yani zaten birçok insan da bu sonuçları kabul yani birçok demeyeyim de insanların bazıları da diyeyim ya da yarısı bence var böyle inananlar. Bu sonuçlarla yüzleşmemek için inanıyor. Çünkü adamın zaten umurunda değil. Sokakta yürüyen ortalama bir insanın çok umurunda mı? Tanrı var mı yok mu? Din doğru mu yanlış mı? O boş muhabbetler peşinde. O yüzden bakıyor Tanrı yok dersem çok işte öldükten sonra bir daha diriliş yok falan filan, hayatı genelde karanlığa giriyor. Yani bu noktada şey zor yani. Zor. Tanrı yoksa hayatın yaşamak da etmek de neyi nasıl yapacağın da değerler sistemin de her şeyin çöktüğü için tanrısız bir yaşam zor. Ama bu demek değildir ki yani bu bazıları da böyle şey diyor. Bu eleştiri bana da bir ara o da arkadaşım tarafından gelmişti. Şey zannediliyor. Ha siz işte bunlar olmasın diye işte ölüm son olmasın diye inanıyorsunuz. İşte hayatınız çok kötü olmasın diye. Şimdi bu insanlar şeyi karıştırıyor. Yan ürünle amacı karıştırıyor. Şimdi mesela diyelim ki <clears throat> bir X eylemi yapıyorum ve o X eylemini yaptığım için yan ürün olarak Y şeyi geliyor. Y ödülü geliyor. Benim böyle olması benim Y için yaptığım anlamına mı gelir? Bir tane abi vardı şeyde. Mehmet Mirioğlu diye bir adam. Çok seviyorum böyle. YouTube'da takip ettiğim nadir insanlardan zaten. Şey anlatıyordu. Stoacılığı anlatırken bu arada konu dağıldı ama neyse. Stoacılığı anlatırken şeyden bahsediyordu. Haz muhabbetinden yaptığımız her eylem haz mı gözetir? Orada şey diyordu. Benim bir eylem yaptığımda haz almam o eylemi haz almak için yaptığım anlamına gelmez. Yan ürün olarak gelir. Şuradan da şey örneğini veriyordu. İşte bir bilim adamı buluşlar yapar. Bundan dolayı işte Nobel verirler. O adam onu Nobel için yapmamıştır. O bilim yapmıştır. Anlamak için yapmıştır. Nobel yan ürün olarak gelmiştir. Aynı şekilde de ben Tanrı'ya inanmazsam bunlar olur diye şey yapmıyorum ya da işte hayatımın anlamı olur diye inanmıyorum. Tanrı'ya inanıyorum. Yan ürün olarak hayatımın anlamı, işte ahlak, kesin bilgiler, irade geliyor. Bunlar için şey yapmıyorum ama bunlar da önemli getirileri diyelim. Tanrı'nın varlığının sonuçları mecburen diyelim. Dediğim gibi yani Tanrı yoksa nihilizm kaçınılmaz. Hayat zor. Başka diyecek bir şey de yok. Görüşürüz. Saçma bir şey söylemiş de olabilirim videolarda. Tabii ki de çünkü ben otorite değilim, bir şey değilim. Kendim kafama göre konuşuyorum. Hadi görüşürüz.